Merhaba arkadaşlar, Onurlu Yemeklere hepiniz yeniden hoş geldiniz. Yine bir yemekte birlikteyiz. Ne kadar güzel. Bugün ne yapacağız arkadaşlar birlikte? Biber dolması yapacağız. Ee, sevmeyen çok azdır diye düşünüyorum. Ben çok severim biber dolmasını. Ee, malzemelerimiz neler? E, tabii dolmalık biberimiz var. İç harcı içinde pirincimiz e, olacak. Nane, salça, kırmızı pul biber, kuru soğan, domates, e, domatese ihtiyacımız var arkadaşlar. E, ben e, biber dolmasının iç harcını çiğden yapıyorum. Siz isterseniz kavurarak da yapabilirsiniz ama ben çiğden dolduruyorum. E, biber dolmasının e, biberleri için e, işte ayıklayacağız, içini çıkaracağız, yıkayacağız, bir kenara koyacağız arkadaşlar. İç harcını da e, pirinci yıkayacağız, ayıklayacağız, e, nanesini koyacağız, salçasını koyacağız, kırmızı pul biberini koyacağız, kuru soğanını koyacağız, domatesin kabuklarını soyup küçük küçük doğrayacağız e, ve harcı karıştıracağız. Biberlerimizin içine dolduracağız. Çok tıka basa doldurmayın arkadaşlar. Şişeceği için içindeki pirinçler taşabilir. Birazcık boşluk yukarıdan e, bırakın ki e, taşmasınlar. E, yani çok tıka basa e, iç harcını koymayın. E, sonra tencereye biberlerimizi koyacağız. E, suyunu koyacağız. Üzerine bir e, kapak koyup yemeğimizi pişmeye bırakacağız. Bu kadar basit bir yemek. Şimdi e, yemeğimizin yapımına başlayalım birlikte. Yakın planlarımızı çekelim. Siz de bu planları takip ederek yemeğinizi yaparsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de sizlere biber dolması yapacağım. E, biberlerimin içini ayıkladım, yıkadım. E, şimdi e, iç malzemesini hazırlayacağım. Her türlü yemeği yapmaya <laughs> çalışıyorum sizler için biliyorsunuz. Sizler de bu yaptığım yemekleri denersiniz inşallah. Arkadaşlar pirincimi ayıkladım, yıkadım. E, nane koydum pirincime. E, biber dolması yapıyorum biliyorsunuz. E, kırmızı pul biber e, koydum. E, ben dolmamın içini çiğden e, yapmayı düşünüyorum. E, tuzunu da e, ekledim.
Ee, tabii bu malzemeyi karıştıracağız. Ee, biraz da karabiber e, koyalım istedim. E, baharat güzel oluyor, dolmaya e, yakışıyor. E, ve tabii vazgeçilmezim benim sıvı yağ. Biraz da sıvı yağ ekledim. E, ve e, dolmamın içi şimdi karışacak arkadaşlar. Salçasını da ekledim. E, dolmamın harcının. İşte salçasını da koydum. İşte karıştırmaya, e, malzemeler eklemeye devam ediyorum. Harcıma soğanlarımı da e, doğruyorum. Onları da koyacağım. Sarı domateslerimi de e, doğrayıp koyacağım. Domateslerimin kabuklarını soydum. Şimdi harcıma domateslerimi de ekliyorum. İçi hazır arkadaşlar. Şimdi e, dolmalık biberlerimi içine dolduruyorum. Çok da doldurmayın. Biraz boşluk bırakın. Çünkü pişince şişecekler. E, taşmasın biberinizin içinden. Böyle işte yarım yarım doldurup e, tencerenize yerleştirin. Biberlerimi doldurdum. Üzerlerine domateslerimi dilimleyerek kapak yaptım. Şimdi suyunu koyup pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Üzerine bir tabak kapattım. Suyun içine tuzunu da koydum arkadaşlar. Suyunu koydum. Ocağımı yaktım. Pişmeye bıraktım. Biber dolmam pişti arkadaşlar. Servis tabağına koydum. Gördüğünüz gibi çok güzel de pişti. Ee, siz de denersiniz umarım. Ee, şimdiden herkese afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.
Biber dolmamı yaptım gördüğünüz gibi <laughs> yakın planlarda da çok güzel oldu arkadaşlar. Sunumda da gösterdim. Gerçekten lezzetli bir yemek oldu. Siz de e, ailenize, eşinize, dostunuza, sevdiklerinize, e, yani yemeğinizi ikram etmek istediğiniz e, kim varsa onlara denersiniz. E, yemeğinizi ikram edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum e, videolarımı izleyip benimle kaldığınız için. Yine videonun sonunda beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bir başka yemekte ve bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz esen kalın, sevgiyle kalın, saygıyla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.